Evlemizin önünde bulgur sokusu, yel estikçe gelir yarın kokusu. Yarim küçük ama cilve kutusu, yarım sana neler neler alayım. Ben yarime neler neler alayım. Darılmışsa varıp gönlünü alayım. Yarim küçük ama cilve kutusu. Evimizin önünde bulgur dibegi, dibege vurdukça oynar göbeği. Yarım küçük ama cilve kutusu, ben yarime neler neler alayım. Darılmışsa varıp hatırını sorayım. Nasıl kuzum?
Çok güzel.
Aha da geldi.